Ölenin iskatı nedir? Neye göre hesaplanır? Dinimizde böyle bir şey var mı? Allah razı olsun. Fetva var bu konuda iskatla alakalı. Mesela bir kimse ölümünden önce 2 haftalık namazını kılamamış. Hasta olmuş. Hastalığından dolayı namazını kılamamış. Onu böyle bir işte tasadduk ediyor o kimse. Şimdi ama bu iş çığırından çıkmış. Yani nasıl çığırından çıkmış? Şimdi ölüyor bir kimse. Öldükten sonra ömrü boyunca 80 yıl namazsız kalmış. 80 yıllık namazı karşılığında bir para devşiriyorlar. Ondan sonra aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Bir para dağıtıyorlar. Bu çok uygun değil. Buna da fetva şuradan veriyorlar. Hani geliyor kadının birisi, ya Resulallah babam öldü, onun adına tutamadığı oruçları tutabilir miyim diyor. Tut diyor. Veya bir kimse de geliyor, babam adına kurban kesebilir miyim? Kes diyor. Şimdi buradan fetva çıkarıyorlar. Ölünün arkasında tutamadığı oruçlar olabilir. Tutamadığı oruçlar için o kimse vasiyet edebilir. Diyebilir ki benim malımdan tutamadığım oruçların fidyesini verin. Sağlığım yerine gelmediğinden dolayı ödeyemedim. Sağlığım yerine gelmiş olsaydı ödeyecektim. Hani oruç tutacaktım ama sağlığım müsait olmadı. Ölürsem işte benim orucumun fidyesini verin. Oruç için fidye verilmesi caiz mi? Evet. Var mı yeri? Var. Buradan da namazın fidyesini çıkarıyorlar, kıyas ediyorlar. Ama bir kimse bir ömür boyu namaz kılmamış, onun fidyesinin parasını verecek, namazdan kurtulacak. Bu doğru bir anlayış değil.